Bu kim? Ne demeye ayağa kalkmaz.
Söğüt imamıdır kendisi.
Demek Söğüt imamı. Beni tanımadın mı?
Tanıdım. Mazlumları kıran, şehirleri yıkan alıncak.
Demek namımızı da bilirsin, şanımızı da. O vakit ne demeye kalkmazsın ayağa?
Bizim dinimiz bize küffar ve zalimlere karşı izzetli olmamızı emreder. Sadrında iman taşıyan biri Allahü Teala'dan gayrısına boyun eğmez. Biz karşımızdakine ancak Allah için hürmet ederiz. İmansız bir sineye karşı kılımızı bile kıpırdatmayız.
Sen bizim gücümüzü, kuvvetimizi, hudutları aşan ünümüzü hiçe mi sayarsın? Gazabımızdan da korkmaz mısın?
Benim mukaddesatım Allah'ın varlığından gayrı şan, Resulünün riyasetinden gayrı nam tanımaz. Gazabınıza gelince bizler ancak alemlerin Rabbi olan Allah'ın gazabından korkarız.
Pusatım şah damarında. Şimdi de bakalım seni kim kurtaracak?
Bize şah damarımızdan daha yakın olan Allah Azze ve Celle. Sizin için cihan bir konak, bizim içinse ahiret yurdundan evvel uğradığımız bir duraktır. Sizin sefaata düşkün olduğunuz kadar biz şehadete düşkünüz. Bugün güvendiğin ordun, pusatın önüne çıkan yurdu yağmalayabilir, mazlum başları gövdesinden ayırabilir. Lakin başlarımız kesilmiş ama Allahü Teala'dan gayrına eğilmemiş olarak iki cihanda da yad ediliriz.
Bu nasıl bir teslimiyet? Bu nasıl bir güven?
Biz kim Allah'a tevekkül ederse o kendisine yeter ayet-i kerimesine sığınmışız. Allah'ın murad etmediğini kim gerçekleştirebilir? Siz zulmederek mazlumlara değil, El-Kahhar olan Allahü Teala'ya cenk açtınız. Nasıl bir cenge girdiğinizi, kiminle mücadele ettiğinizi anlayacaksınız. Şimdi ne ettiğinizin farkında bile değilsiniz. Siz Müslümanlara saldırarak kendinize cehennem kapılarını açtınız.